Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top lane'de muhtemelen Singed oynayacağız. Sevenlere özel. Takımımızda bir Yunara, Yasuo ve Shaco pick'i var. Takımımızda AP eksi ciddi anlamda mevcut. Bu noktada hem takımın bir miktar frontline'ı hem de AP hasarı çok rahatlıkla olabiliriz. Bu arada Milio çok yakışır yanıma. Bayağı güzel hareket hızı falan kazandırıyor bize. Rakibimizi görmüyoruz. Kör pick'ten alacağız. Bu normalde sağlıklı bir şey değildir arkadaşlar. Ama birincisi benim main'im Singed. Hani siz eğer o kadar hakim değilseniz Singed'e oynamanızı tavsiye etmem. Çünkü ben range karaktere karşı da oynayabiliyorum. Tanklara karşı, hard counter'lara karşı hiç sorun yaşamıyorum. Çünkü char'ımı biliyorum, ne yapacağımı biliyorum. En kötü çalıya oturuyorum abi. Sadece exp kasıyorum. Ve fight'larda yapmam gereken, mesela Jinx'i pozisyon dışı mı bırakmam gerekiyor? Pozisyon dışı bırakıyorum. Pantheon bu arada top lane olursa ya birazcık bizi yorabilir. Çünkü Leona muhtemelen, Jinx Leona bu arada iki kötü bir ikili bence. İkisi bota gitse, Kayn orman olsa, mid Zed. Adamlara full AD tek avantajımız bu. Bunu da kaliteli bir şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi buradan hemen yenilmemizi tercih ediyoruz. Buradan pratik zeka almazsanız patates olursunuz. Aynen bu ürünlerle içeriye gireceğiz arkadaşlar. Ghost ve Ignite'la. Plat 1 lobideyiz. Ustalık puanlarına buradan bakabilirsiniz dostlar. Karşımızda Ignite ve Pantheon var. Normal şartlarda kesme ihtimalimiz neredeyse yok gibi bir şey. Ama tabii ki Pantheon hata yapabilir. Bir saçmalık yapması durumunda tabii ki kesebiliriz. Bu arada adamın nicki Kane'miş. Ustalık puanlarını görmedim ben. Size gösterdim, siz biliyorsunuz. Şimdi dostlar rakip full AD. Full AD senaryoda ne yapıyoruz? Erkenden tabii ki zırhları döşüyoruz. Öncelikli olarak koridorda eğer ezme ihtimaliniz, yani rakibi killeme ihtimaliniz varsa Liandry'nin eziyeti çok işinize yarayacaktır. Ama mesela bu maçta en azından bu adama karşı çok 1v1'de kesme ihtimali olacağını zannetmiyorum. Bu yüzden de Rylai'nin kristal asası çok daha doğru bir tercih olacaktır. En erken şekilde çelik kaplamalı çizme alıyoruz. Bu tarz oyunlarda rakipte arkadaşlar hem bir hedef sersemletme hem de Leona gibi bir char olduğunda ufak bir Merkür bana göz kırpar. Ama adamlar full AD olduğunda Merkür tamamen israftır. Sıvışmaya başka bir şeyden sağlamanız gerekiyor. Örneğin sıvışma yazıyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz abi, ne var elimizde alabileceğimiz. Şimdi sizin burada bu char'a özelinde konuşuyorum. Alabileceğiniz tek sıvışma neredeyse Merkür. Çünkü Sterak bizim işimize yarayan bir item değil. Mikael'in lütfu belki alınabilir. Hani Mikael tercih edilebilir ama bence mantıksız. Bunun yerine QSS alınması çok daha caziptir. Buradan abi sağlamlık karışımından bir sıvışmamızı tercih edeceğiz. Fight'lara gittiğimizde bol bol karışım alacağız bu oyunda. Ama onun dışında Leona'dan bir ufak sıyrılırsam çok farklı işler yaparım. Bunu da ekleyeyim. Bu tarz durumlarda ben QSS aldığım oluyor mesela. Hani Leona'nın Q'sundan çıktığım anda çünkü Leona bir daha beni yakalayamıyor. Ama bana bir kere yapıştığında da maalesef bırakmıyor. Koridor aşamamız biraz daha safe olacak. Pantheon'u bir level'da killleyebilirim. O yüzden ilk başta agresif oynayıp ondan sonra safe duracağım. Açtığı skill'e bağlı tabii ki şu anda. Bekliyorum. Buraya pushlamayacağım hızlıca. Rakibimi bekliyorum şu anda. İşaretleyelim şu rakibimiz yok. Çalıda falan bekliyor. Şöyle bir Q bırakalım. Şöyle bir ufak Q bırakalım. Bir sonraki wave gelmek üzere zaten. Pantheon'a bir Q düz vuruş yapıyoruz. Tamamdır. Burada bakın takas da önde çıktı belki. Ya da biz çıktık, fark etmez. Önemli olan şu. Şu minyonu da kesmemiz lazım. Pantheon üzerine biraz agresif oynayalım.
Kestim. Ignite koydum. Flash'ını aldım senin. Evet. Ah! Bu arada ölmeyecek zannettim. Ghost bastım. Çok milisaniyeyle kazandı. Sıkıntı yok. İlk başta arkadaşlar bu kill'i alırsanız Pantheon'u öne geçiyorsunuz. Bu wave hızlı ittirmem lazım. O yüzden öne geçiyorum. Rakip ormancının nerede olduğunu bilmiyorum. Yani şu an yaptığım hareket biraz troll olabilir. Ama kuleye öleceğim zaten. Sıkıntı yok. Gerçi kuleye ölmeme gerek kalmadı. Tamam, burada base atabilirim. Kayn'in yerini bilmiyoruz. Normalde burada kuleye ölmem çok daha mantıklı ama çok fazla minyonu kule altına attım. Şimdi arkadaşlar adama exp olarak koyduk. Exp olarak dehşet geri düşürdük adamı. Ve en önemlisi bu adam az önce bana solo killendi. Hemen şuradan eşyalarımızı alalım. Erkenden botumuzu bitmek üzereyiz. Bu bizim için çok güzel bir güç patlaması. Bundan sonra Pantheon'u kesme ihtimalimiz var mı? Elbette yine bir saçmalık yaparsa her türlü keseriz. Ama kesemeyeceğimiz bir senaryoya hazırlık yapmak çok daha mantıklıdır. Çünkü rakibinizin salak olduğu ya da kötü oynadığını düşünmek her zaman size iyi şeyler kazandırmayabilir. Şimdi koridorumuza tekrardan geldik. Burada zırhı falan döşedik. İtem avantajımız var. Exp avantajımız var bu adama karşı. Ama bu demek değil ki koridoru kazanacağız. Yükünü kullandı, bu arada agresif oynayabilirim üzerine. Yani o yüklerini kullanmaması lazım kesinlikle. Yani minyonu kullanmaması lazım en azından. En azından bana bir Q atması falan bir şey denemesi lazım. Tamamdır. Şöyle bir ufak buraya minyon bırakalım. E'yi arkaya attık. Kayn'in gelmesi üzdü. Şöyle hemen bir W bırakalım burada. İçlerine geçip bir hareket hızı kazanalım. Tamamdır. Zorlarsan kule altına atarım. Güzel. Kayn'imizi patlatır ama. Tamam, Shaco'yu gördüler. Burada rest almam lazım. Zaten koridoru ittirdim yeterince. Base atacağım. Bakın arkadaşlar, ilk eşyamız bu ama şu anda mesela spontane gerçekleşti. Kayn bir gank attı. Bence saçma bir gankti. Kesebilecekleri pozisyon değildi çünkü. Burada hemen kuvvet kitabımı alıyorum. Çizmem bitmedi, hemen alternatife yöneliyorum. 400 gold'a en iyi ne alabilirim? Kuvvet kitabı. Hem Liandry'nin hem de Rylai'nin alt eşyası. Şimdi ne alacağıma da şöyle karar vereceğim. Bunu aldım. Bir de bir tane Yakut kristal alacağım. Artık zaten 900 gold'a harcamış olacağım. Çizmem bitmiş olacak. O noktada ulan ben bu Pantheon'u keserim. Ya da ulan ben bu adamı kesemem deyip build'ime tercih yapacağım. Velev ki abi bot tercihini mesela yaptığımız çok açık. Karşımızda çok fazla CC olsaydı ve karşımızda Pantheon olsaydı, Kayn olsaydı ne yapardık? Erkenden çizmemizi yine alırdık. Aynı çizmeden bahsediyorum. Bu arada herif hocamla duramaz burada. Şöyle koridor üzerine bir yığalım. Base atlatmayalım bu çocuğa. Arabada Q atmak isteyecektir. Aynen öyle. Ben bu koridoru çok hızlı şekilde ittireceğim bu arada. Kule altına sokacağım ve adam base atlatmayacağım. Base'ini bozarsam çok güzel olur. Bir ufak yürüyorum. Görüşte değil abi. Çok arkada base atmış. Hemen bir burada koridoru yine hızlıca ittireceğim. Ve bir tane plate alacağım. O nokta arkadaşlar çizme konusundan bahsediyordum. Buradan çelik kaplamalı çizmeyi alıyorsunuz. Ondan sonra Merkür'e gidiyorsunuz. Ama Merkür'e böyle orta oyunda. Dakika 15-20'den sonra fight'lara gitmeye başladığınızda çizmenizi satıp Merkür'e çeviriyorsunuz. Bu tabii ki Merkür almanız gereken oyunlar için geçerli sadece. Bir tane de patlatayım şöyle çıkayım. Gördüğünüz gibi Pantheon'a karşı bu arada bayağı üstünlük sağladık. Bence Pantheon iyi oynamıyor. Char'ını bilmiyor. Hani karşında Singed var, ben bunu alır buna tokatlarım diye almış. Ben buradan Liandry'e giderim gibi duruyor. Dur bakalım. Adamın yükü var. Tamamdır. Arkaya atamadım. Adam şeyini attı bize.
Bir ufak hasar takasına girip gitsem çok güzel olacak aslında. Hem pot avantajım var hem şey avantajım var. Level avantajım. Tamamdır. Bana vurması çok önemli değil. E'sini kullanması onun için kötü bir senaryo. Şurada bir yerde erik çıkacak. Evet, eriği alayım şuradan hemen. Şu an muhtemelen keseceğim arkadaşlar adamı. O yüzden base atmıyorum. Normalde base atacaktım. Ama adamın canı az. Adam da 6 level olmadı. Buradan 6 olsa da gerçi bir şey değişmiyor. Ben güçlüyüm 6 level'da. Arabalara skillini attı. Yükünü de kullandı. Şimdi minyonu donduracağım arkadaşlar. Şimdi bu adam base atmak zorunda. Atmazsa benim için sıkıntı yok. Yaklaştığında ölecek çünkü. Ve burada tutacağım. Zaten ben base fırsatını her türlü yakalarım. Çünkü şu anda koridorun hakimiyeti bende. Adam şunu Pantheon şu yüzden aldı. Ben zaten Singed'i ezerim dedi. Karşımda Singed var. Ne kadar iyi oynayabilir ki vesaire dedi. Muhtemelen ya da counter falan yazdı. Ama Pantheon hakim olmadan bu hareketi yaparsan işte bu şekilde tokadı yersin. Bilmediğiniz şey arkadaşlar, sırf counter diye alırsanız unutmayın ki asla koridordan çıkamazsınız. Çünkü karşınızdaki adam char'ını biliyorsa sizi her türlü ezer. Buna en iyi örnek Renekton'dır mesela. Riven görüp Renekton pick derler. Ve iyi Riven oyuncular Renekton'un ağzını burnunu kırar. Ama bilirse kırar. Şimdi arkadaşlar adam geldi ya. Hemen koridoru pushluyorum. Çünkü base atma vaktim. Bir ufak hasar takası. Bu hasar takasını şu yüzden atıyorum. Sana base atacağım ya. Vur kanka bana, sabah kadar vur. Şurada şunu atayım. Bu minyonu tutmam sana. Tamamdır. O minyon kule altına girecek. Sen burada minyonu tutmam sana yani. Şurada base'imi atıyorum. Çizmemi aldım. Burada feleğin külleri çok güzel bir eşya. Her zaman söylüyorum. Bence bunu almalısınız diyorum ama şöyle bir durum var. Aldığım eşya şu anda net olarak Liandry değil. Daha yani bir karar verme imkanı sağlamak istiyorum kendime. Direkt bunu alıp kitlemek istemedim kendimi. Şu an her ikisini de ortak eşyalarını aldım. Az sonra kararımı vereceğim. 1 minyon kaybettim sadece ve koridoruma tekrardan geldim. Pantheon'un canı az, şu an rest almak zorunda. Ben bu koridoru ittireceğim ve plate alacağım şimdi karşılığında. Ha, ultisini atarsa kendi bilir. O da onun tercihi. Hem minyonların önde karşılıyorum. İçlerinde bir tur gezdim. Geri doğru çıktım. Öncüleri bir tur vuruyorum. Bir Q daha bırakıyorum. Ve minyonları kesmiş oluyoruz. Hemen geldim, plate'e vuracağım. Buraya ulti atmak zorunda. Atmazsa plate verecek. Gerçi atmasa da verecek zaten de. W'sunu dodge'lamak istiyorum. Ultimi bastım. Bu adam üzerime oynayacaktır benim. Evet, dikkatli oynuyorum bakın. Bir tık öyle kliklerimi dikkatli atıyorum. Dikkat ettiniz mi? Tamamdır. Ghost'u bastım. Sen öldün. Gel şimdi. Vurma. Vurma. Bunu da kestim. Bay bay. Shaco gelmese de 2'de 2 atacaktım zaten arkadaşlar. Shaco sadece bana garantilik sağladı. Kayn çok derine girdi. Derine girdiği için direkt kule altına attım. VP lan. Teşekkür ederim canım. Ignite'ımı da Pantheon'a atarak direkt kesmeye çalıştım. Hatalı oyun onların. Çünkü öndeki bir Singed'e bu hareketi yapamazsınız. Özellikle şu çizmeyi aldığım için şu an çok tankım zaten. Ultimden de bakınız 25 zırh geliyor. Bilmeyenler için arkadaşlar, Singed'in ultisi oyundaki en değerli ultilerden birisidir. Bunu çoğu kişi bilmez. Çünkü ciddi anlamda efekt veriyor. Birincisi ağır yara veriyor bedavaya. Hiçbir şey yapmıyorsunuz, direkt ağır yara kazanıyorsunuz. Bunun için 800 gold harcıyorsunuz, hatırlatmak isterim. Bunun yanı sıra 25 istatistik veriyor ve aklınıza gelebilecek bütün istatistiklerden veriyor. Şimdi buradan hemen şu eşyaları aldım. Bir kırmızı ward alacağım. Normalde ben ward kullanmıyorum Singed'le. Hatta görüş skorum 0 gördüğünüz üzere. Sebebi Singed'le gank yediğimde kill alabiliyorum az önce gördüğünüz üzere. Yani görüş atmama çok gerek kalmıyor. Genelde görüşümü de push aldıktan sonra rakip ormana atıyorum.
Kırmızı ward'u rakip ormana atacağım. Bu şekilde main olmayan rakibimizi cezalandırmış oluyoruz. Pantheon çarını birazcık bilseydi orada beni kesemeyeceklerini bilirdi. Veya beni kesmek için daha farklı combo atardı. Çünkü unutmayın ki bir karakteri bilmek demek illa hasarını arttırmak demek değildir. Farklı kombolar kullanarak hasar arttırmadan işlevsellik kazanabilirsiniz. Burada takım çok derinde abi ya. Neyse şu Pantheon'u bir arkaya atalım. Ben geldim ona. Minyon bırak. Mid'e git kanka. Yasuo burada durmaması lazım. Direkt base atması lazım. Şu an çok geç base atıyor. Mid'den minyon kaybediyor. Şöyle bir Q basalım. Kayn üzerinden takip ederse iyi olur. Şu an Zed, Kayn, Pantheon kim gelirse gelsin beni öldüremezler arkadaşlar. Öldürememe sebepleri tamamen full AD olmaları. Çünkü en erken şekilde ben alabileceğim, erken oyunda alabileceğim en iyi zırh eşyalarından birini tercih ettim az önce. Bir resetimizi tekrardan alalım. Eşyamızı bitirelim. Oyun tempolu geçiyor arkadaşlar. Şu anda tempo benden yana. Çok iyi base atıyorum. Çok iyi geliyorum. Bu yüzden görüş alma fırsatım yok. Yani oyunun durgun bir anı şu ana kadar hiç olmadı. Bu yüzden de görüş atamadım aslında. Takım rakibe satışıyor. Niye satışıyor abi? Sevmem böyle işleri. Şunu bir rahatsız edici söylemden reportlayalım. Kazanıyoruz diye bu şımarıklığa gerek yok. Şu an Pantheon all-in atsam keserim arkadaşlar. Çünkü item olarak çok öndeyim. Ama normal şartlarda Pantheon'a asla click atmazdım. Özellikle üst derecede olsaydı zaten bu Pantheon bana bu kadar rahat oynatmazdı. Tamamdır. Ters yönü kaçtığı için ultimi açtım. Normalde açmazdım. Damage'ım yeter çünkü şu andan itibaren. Baksanıza E açtı yeri gördünüz mü? Yani adam ölüş yani dedi ki ben ölmek istiyorum dedi yani kendi. Şimdi ne diyeceksin ki? Önündeki bir char'a bu şekilde oynayamazsın. Bu şekilde base atamazsın. Ve dümdüz kaçsaydı kaçacaktı. Ama bir sağ sol click attı. Dur adamın zehirini yemeyeyim falan. Öldü. Beni öldürecekti, kendi gitti. Şuraya bir görüş alalım. Kayn gerisi haberimiz olsun. Pantheon bilmedi herhalde arkadaşlar. Bu kadar basit cevabı. Çünkü ustalık puanlarını göstermiştim. Yanılmıyorsam ustalık puanı yoktu. Hemen ilk kulemizi alalım. Bu wave'li Pantheon gelecek. Kuleye hızlıca vuruyorum vurabildiğim kadar. Burada bu arada Rylai'm olsaydı kesemeyebilirdim arkadaşlar. Liandry burada çok fazla damage farkı yaratıyor. Pantheon bota gitmiş. Zaten top'tan bir şey kazanamayacağını anladı herhalde. Buraya Q'mu bıraktım. O minyonlar ölecektir zaten. Ölmese de dert değil. Orada oyalanmaya gerek yok. Şuraya bir kırmızı ward'umu atıyorum. Şuraya geçip base'imi koyuyorum arkadaşlar. Oyun rakip için direkt FF'lik bir durumda ama olmasaydı diyelim ki rakip full şu anda güçlü durumdaydı. Ben maçı taşırdım arkadaşlar. Bunu alalım. Can eşyası daha iyi. Hasarımız çok iyi durumda, o yüzden buradan dev kemerini tercih ettim. Normalde şunu alırdım her zaman. Takımımız çok önde olmasaydı dahi ben bu maçı taşıyabilirdim arkadaşlar. Nasıl taşırdım? Birçok insan Singed'in kötü bir karakter olduğunu, ezik bir karakter olduğunu, işte Q bas koş ne var ki falan diye düşünüyor ama öne geçmiş bir Singed hem hasar tutar hem hasar vurur. Gücünü zaten genelde benim yayınlarıma gelenler bilecektir. Bu arada yayın demişken bugün 18.00'da yayındayız arkadaşlar. Hepinizi yayınımıza beklerim. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri yayınlara giriyorum. Yunara buraya gelmek istediğini gösteriyor. Ping atıyor. Ben de bir wave ittirip Ejder'e gideceğim. Zaten maçı kazandık deyip takımın üzerine böyle yaldır yaldır koşmuyorum. Niye onları ittirdik? Gel abi Ejder'e. Shaco yanlış yere click atıyor. Okey. Shaco zaten biz kazandık kafasında şu anda. Denk geldim bu oyunculara. Çok iyi bilirim yani. Biz zaten kazandık. Şu an maç win'dir. Şuradan Blue'yu alayım. Dur kurdu alayım. Bunları yapmamalısınız. Rakibi geri düşürüp kazanabileceğiniz tüm goldları ve kuleleri hızlıca almalısınız. Jinx burada tek ama Leon arkasında. Leon'a bozabilir beni ama kesme ihtimali yok gibi bir şey. Yani ikinci eşyama gidiyorum neredeyse ben.
E'yi kullandı. W kullandı. Şimdi nasıl kaçacaksın kanka benden? Evet, onu dodge'ladık. Ghost bastım, arkaya attım. Ghost basmamın sebebi aradaki farkı kapatmak arkadaşlar. Normalde bu ikisini kesmek benim için bir şey ifade etmiyor ama top'tan kule atacağım. Gel buraya. Dediğim gibi kesme ihtimalleri yok gibi bir şey ama normalde mesela eşit olsak bile veya herhangi bir şekilde geride bile olsalar beni keserlerdi. W'lerini kapattım. Bu adamların verdiği gold bir şey değil arkadaşlar. Burada kuleyi vuracağız. Avantaj bu. İki kişiyi yan yana görünce basarsınız. Tabii rakip normalde şöyle durumlarda üst elo bir maç olsaydı direkt FF verirdi. Onu da söyleyeyim. Kuleye vuralım şöyle. Minyonları da ittirelim. Pantheon geliyor. Çıkalım buradan. Hop. Jinx'in skillini yemeyelim. Buradan kaçacağız. Tamamdır. Burada Milio'yu koruyacağım sadece. Önüme skill, şey açıyorum, Q açıyorum, kaçıyorum. Burada asla oynayamam. Ultim de yok zaten. Şöyle Ignite'ımızı atalım, arkaya doğru bırakalım. Bay bay. Ultim olmadığı hiçbir yerde savaşmıyorum arkadaşlar. Asla ve asla. Ne kadar önde olursam olayım. Burada ben dalsaydım %100 ölmüştüm ki canıma bakın. Kaçmama rağmen yani canım ne halde. Rylai'mi de çektim. Bundan sonra full zırh döşüyoruz. Tabii full zırh... Ya şunu alsam daha iyiymiş. Bir dakika. Gelişme var, daha iyi. Full zırh demeyelim de hani ilk eşya normalde burada zırh almam. Mesela şu anda buradan gideceğim eşya genellikle bakarım taba, basarım. Takımda tanklayacak bir char var mı? 1. Rakipte benim üzerime oynayacak çok fazla hasar var mı? 2. Bu iki senaryo eğer varsa okey, direkt Jak'Sho. Hasar tutmam lazım, takımın birazcık front olmam lazım ve rakip bana vurduğunda direkt ölmemem lazım. Jak'Sho. Rakip biraz off tank. Benim takımda da tanklar var. Vadiyaran. Direkt Vadiyaran. Çünkü o fight uzayacak. Bana adamların öyle burst atacak bir hasar olmuyor genellikle ulti bastıktan sonra. Ne oluyor? Vadiyaran'da deli gibi can yeniliyorsunuz ve hasarınız artmış oluyor. Bu nokta çok önemli. İtem tercihimizde 3. eşya bu şekilde yapıyoruz. Ama burada senaryo farklı. Adamlar full AD. E ne yapacağız abi? Zırhlar erken döşeyeceğiz. Ne zırhlar onlar? Öyle adamın zırhı. Hem hareket hızı verir hem zırh verir. Çok iyi bir eşyadır. Hemen arkasına Zhonya. Ya da diğeri değişebilir. Zhonya sonra öyle adamın zırhı da yapılabilir. Zed kombosunu attı. Shaco bence trolleme kanka. Gerçi AP misin sen? Altında W bıraktık. Adam ignore ile kuleye vuruyoruz. Mid tier 2'yi de aldık. Bakın dikkat ettiyseniz hiç ölebileceğim bir pozisyona girmiyorum. Burada önemli nokta da budur. Bakın derler ki işte yayıncılar hep kazandığı maçları atarlar. Bu kazandığınız maçta ne yapmamanız gerektiğini anlatar bir video. W attım. Geri dönemeyecek. Safe bakın. Asla skillimi boş kullanmıyorum. Bak Shaco gitti shutdown. İkinci kez shutdown dağıtıyor mesela Shaco. Neden? Çünkü bak biz kazandık kafasına. Az önce söylemiştim. O blue alışından, o ejderi almayışına. Bak ejder daha yeni alındı. Shaco oyunda yok arkadaşlar şu anda. Adam trolleme girmiş. Ya da işte kendi egosunu tatmin ediyor, bilmiyorum. Ama win almak isteyen bir oyuncu böyle yapmamalıdır. Ormanda bir fight çıktı. Hemen yürüyorum oraya çünkü rakip de yürüyecek. Takımın arkasındayım. Şuraya bir görüş atayım. Güzel. Tamam şimdi push alın abi, kule alalım. Base mi atıyoruz? Yo, base, milyon attığı base hatalı.
Milyon attı base hatalı arkadaşlar. Bu kule almalıydık. İtem bitirmek için muhtemelen base attı. Şureli'yi aldı gördüğünüz gibi ama onun aldığı Şureli bizim için bir şey ifade etmiyor. Ha, benim için bir hareket okey ama şu an maç uzuyor arkadaşlar. Uzatmamanız lazım. Bu tarz bir durumda bakın adam FF vermiyor. Demek ki rakipte inanan birileri var. Ve biz bu shutdownları toplarsak maçı çevirebiliriz. Çok da doğru bir tespit. 1000 gold bende var. Yaklaşık 700-800 gold bu çocukta var. Shutdownları zaten Shaco sağ olsun dağıttı. Daha şimdiden dağıttı. Hani adamlar bir de hedef ödülü bir kule alsa, bir ejder alsa, bir baron alsa maç gider. Bunları bilerek oynayın. Çünkü hedef ödülleri oyunda bulunmayan bir nimettir. Hani oyunda normalde öyle bir şey yok. Ekstra veriyor oyun size. Maça geri dön diye. Ve adamlar bunu alırsa maça geri döner. Şimdi Ghost'um ultimi bir savaşa atmam gerekiyor. En az 2-3 kişinin bulunduğu bir savaş olmalı. Ve bu savaşın sonucunda bir yerlere kuşatmalıyız. Buraya mesela açtım şeyimi, vadimi. Tamamdır. E'sini kullandı. W E'si yok bu adamın. Derine o kadar giremem. O kadar giremem. Çıkmam lazım buradan. Ama CC chain. Tamamdır. Şuna vurma. Şuna vur. Şuna vur. Şuna vur da artık öne koşayım. Arkaya doğru açtım yeteneğimi. Tamamdır. Leona'yı tutuyoruz. Güzel. Deli gibi hasar tanklıyorsunuz bu şekilde ve ölmüyorsunuz. İnhibitörü açtık. Normalde inhibitör için erken ama maçı bitireceğiz. Nerede Zed? Zed'i görmüyorum şu an, bu tarafta herhalde, evet. Görüş açımın dışında çünkü. W atacaktım sadece geri dönmesin diye. Minyonları şöyle tutup ittireyim burada. Maçı bitiremeyiz burada ama bu inhibitör açmak sağlıksız bir hareket. Ama bitirmeyi zorlayabiliriz. Zorlamıyoruz. Yunar'ın yaptığı trolldür. Gereği yok. Burada bir maçı bitirmeliydi bizle birlikte. Arkaya bir W bırakalım ölmesin. Maçı bitirmesi için hareket yapmaya çalışıyorum olabildiğince. Pantheon arkaya atayım şöyle bir pozisyon dışı kalsın. Güzel. Adamlar bitirme fırsatı vermiyoruz arkadaşlar. Yani geri dönme fırsatı vermiyoruz. Shutdown'ları dağıtarak. Unutmayın. Mesela Yunar orada 1000 gold verebilirdi. Biz bu kuleyi alamayabilirdik. Ve maç burada bitmeyebilirdi. Süper Minyon buraya açalım. W açayım bir tane. Ben bir reset alayım ya. Üzerinde çok fazla gold var. Hem de Zhonya alabiliyorum şu an. Yani Zhonya'nın alt eşyasını. Şu arkadaşlar. Maceracının pazu bende çok önemli bir eşya. Hem zırh imkanı sağlıyor size. Şunu da alsam iyi olurdu aslında ya. Bir 50 gold bekleyeyim mi? Bir 50 gold bekleyebilirim ya. Şunu da alayım. 65 yetenek gücü bayağı fark yaratır. Bunu asla satmıyoruz arkadaşlar. Oyun yükse son eşyaya kadar satmıyorum ben. Öldüğümde satıyorum. Çünkü üzerindeki efekt şöyle söyleyeyim. Ben bunu 350 gold aldım. Ama şu anda bana sağladığı 4 yetenek gücü, yani 40 yetenek gücü veriyor. Artı üzerinde 15 var. 65. Zaten şu 65. Artı bir de can veriyor. Basit bir örnek. Yani bunu satmanız için herhangi bir neden yok. Hem 50 can kazanıyorum hem 65 yetenek gücü kazanıyorum. Yani bir aşırı büyük sopadan daha fazla efekt veriyor bana. Nereden baksanız bunu da şu an gold karşılığı 50 yetenek gücü kaç yapar? 100-150 falan verir arkadaşlar. Yani 1350 falan gold'u var şu an bu Karamür'ün. 1350 gold değerinde. Bunu satarsam geri düşerim başta. Base'imi attım geldim, zaten maçı takım bitirmiş. Benim reset almam gerekiyordu, o yüzden döndüm. Ve maçı bakın bitirdik. Hiç risk almadan. Shutdown vermeden. Aa biz zaten güçlüyüz, hadi gidip savaşalım. Öyle bir şey yok. Ben şöyle ultimizi bastık, bir yürüyelim buraya. Gel lan buraya Kayn. Burada şımarmıyoruz. Kuleye vuruyoruz tabii ki. Yani öldürme ihtimalleri yok da. Maceracının pozu bende var çünkü üzerimde.
Hop. Ve burada maçı bitirelim abi. Elimize sağlık. Asla şımarıklık yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi %100 kazanma ihtimalim olsa bile. Hızlı bir maçtı ama arkadaşlar maçı nasıl kapatmanız gerektiğini anlattığım bir maçtı. Unutmayın bakın ben orada mesela midi vadiyle açmasaydım o oyun o kadar yarılmayabilirdi. Hala kill alınıyor olabilirdi, shutdownlar dağıtılıyor olabilirdi, takım trolleyebilirdi. Adam da Shaco oynuyor. Eğlencesine, benim için Shaco oynayan adamlar lig atlamak için değil de eğlencesine oynayan oyuncular. Ki adama yaptığım analizler sonucunda sizler de gördünüz. Dedim ki şu an bu adam Blue'yu alıyor, kurt alıyor çünkü zaten kazandık. Bir tane bile ejder yok haritada. Mesela basit bir örnek. Kurt aldım bilmiyorum. Kurt da almadı herhalde. Bir vade aldık, onu da biz aldık. Yani Türkçesi bu adam takılmaya girmiş. Gank atayım, milleti sinir edeyim. Shaco oynayayım. Bunu da nasıl gösterdik? İki kere shutdown dağıtarak. Yani win almak istemiyor olarak görüyoruz bunu. Burada 18.000 hasar vurmuşuz. Savaştan olabildiğince uzak durduk. 11.000 altın kazandık. İstatistikler önemli değil. Burada maçı erkenden bitirmiş ve win almış. Hiç ölmemiş birisi olarak farkımızı yarattığımızı düşünüyorum. Sizler de maçı nasıl kapatacağınızı öğrenin arkadaşlar. Orta elodaki oyuncuların tamamı lig atlayamıyor olmalarının en büyük sebebi oyunu nasıl kapatacaklarını bilmiyor olması zaten. Oyunu baronla, vadiyle ve kule açarak kapatabilirsiniz. Katliam verdiğinizde bunu bir şeye dönüştürmezseniz oyunda hiçbir zaman bir adım bile ileri gidemezsiniz. Katliam mı verdiniz? Açacak bir kule yok mu? Rakip ormanı temizleyeceksin. Baron var mı? Her zaman baron alacaksın. Bak öncelik her zaman baronda. Ha şöyle bir imkanın olur. Adamların kulelerine yakın bir yerde fight kazanırsın. Kule artı inhibitör alıp dönüp baron alırsın. Bu da okeydir. Ama çoğu zaman o inhibitörü almayıp barona dönmek bile mantıklı bir karardır. Çünkü baronu alabiliyorsan zaten gerisinin her türlü gelecek. O inhibitörü her türlü açacaksın. Baron aldığında savaşmıyorsun. Lane ittiriyorsun ve kule açıyorsun. Bu şekilde oyunu kapatarak aslında adamlara oynayacak alan bırakmıyorsun. Ama sen Shaco'nun yaptığı gibi gidip 2 kere öleyim, 3 kere öleyim ve her ölüşünde shutdown veriyor. Adamlar öne geçiyor gold olarak. Biz hepimiz mesela birer kere ölsek adamlar bir hedef ödüllü kule, bir hedef ödüllü bir görev veya işte bir baron alsa maç comeback olurdu. Bu imkanı vermedik. Hiç ölmedik. Sadece durduk. Doğru yerlerde savaştık. Hatta yeri geldi savaşmadık. Çünkü rakibim gerekirse ölsün, takımım ölsün ama ben toparlayabileyim. Önemli olan budur diyelim ve laf uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.